Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün size e, Logitech G üç yüz S'te şey yapmayı, e, şu yandaki ışıkların e, renkli olmasını sağlayacağım. Öncelikle verdiğim linkten e, buradaki üç sayfalık bir yazı var. Bunu şuraya basarak indirebilirsiniz ya da benim verdiğim linkten direkt indirebilirsiniz. Ben de link vereyim. Siz direkt indirin. Uğraşmayın şuradan üç sayfayı ayrı ayrı kopyalamaya. E, buradan sonra işte üç sayfa indirdiğinizde metin belgesi çıkıyor. Bunu da C T R L A, C T R L C yapıp hepsini seçiyoruz ve Logitech'in yazılımına geliyoruz. Yazılımda buradaki değil buradaki bilgisayar işareti otomatik oyun algılama yani. Buna basıyoruz ve buradan varsayılan profilden sağ tıklayarak komut dosyası yazmaya tıklıyoruz. Buraya da bire basıyoruz. C T R L V yapıp yapıştırıyoruz. Sonra kaydediyoruz ve işlem tamam. Gördüğünüz gibi artık mouse'umuzun kenarı renkli. Ee, sonra bunu silmek isteyeceksiniz. Bunu nasıl sileceksiniz? Gene aynı yere giriyoruz. Sağ tık, komut dosyası yazma. Bunun hepsini C T R L A yapıyorsunuz. Siliyorsunuz. Kaydet. Ve bitti. Bakın. Şöyle eski haline döndü. Şu komut dosyası yazmadan bunu tekrar yaptığınızda geri oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Yeah. Yeah.
It's just me, myself, and I. Solo ride until I die. 'Cause I got me for life.
Got me for life.
Woo!
Yeah.
I don't need a hand to hold. Even when the night is cold, I got that fire in my soul.